Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle kem lebithtum fil ardı adede sinin? Kâlu lebithna yevmen ev ba'da yevm fes'elil âddin. Sadakallahul azim. Muhterem müminler, okuduğum ayet-i kerimelerde Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Allah inkarcılara yeryüzünde kaç sene kaldınız diye sorar. Onlar bir gün ya da bir günden daha az bir süre kaldık, hesap tutanlara sor derler. Bunun üzerine Allah şöyle buyurur. Çok az bir zaman kaldınız. Keşke bunu daha önce bilmiş olsaydınız. Sizi boşuna yarattığımızı ve bize tekrar döndürülmeyeceğinizi mi sandınız? Aziz kardeşlerim, zaman hızla akıyor. Ömür sermayesi tükeniyor. Sayılı günlerimiz azalıyor. Yılları eskittikçe hesap gününe biraz daha yaklaşıyoruz. Bir Ocak Pazar günü yeni bir yıla girdik. Duvarlarımıza yeni takvimler astık. Tıpkı bir sene önceki gibi. Nasıl da tükendi üç yüz altmış beş gün. Nasıl da göz açıp kapamak kadar çabucak geçti yüzlerce gün, binlerce saat. Yeni günler, yeni bir yıl yaşayacağız. Ömrümüz olursa onların da tükendiğini göreceğiz. Bir gün biz de bir takvim yaprağından önce düşeceğiz dünyadan. Bizden önce başkaları için hep böyle oldu, bizim için de böyle olacak.
Başkaları için sıradan olan bir gün bizim için en büyük göç olacak. Ömür defterimiz kapanacak. Ebedi ömrümüzün rengi o gün belli olacak. Dünya imtihanımız sonlanacak, elimiz, kolumuz bağlanacak. O günden itibaren ebedi hayatı kazanmak için bir şey yapamaz hale geleceğiz. Geçirdiğimiz yılların hesabı sorulacak. Aziz müminler, yeni yıl ister hicri olsun ister miladi, önemli olan bizim vakti nasıl karşıladığımızdır. Önemli olan yeni bir yılın başlamasına ne anlam yüklediğimizdir. Yıllar ister aya göre belirlensin, ister güneşe göre fark etmez. Rabbimiz bize güneşi de şahit gösterir, ayı da. Önemli olan yeni günlerin adının ne olduğu değil, yeni günlerde nasıl var olduğumuzdur. Zamanın geçişini haber veren yıl başlangıcı gibi özel zaman dilimleri bizim için bir fırsattır. Bu fırsat yeni bir başlangıç yapmak içindir. Hatalarımızı gözden geçirip yeni kararlar almak içindir. Hayatımızda yeni beyaz sayfalar açmak içindir. Zamana değer katabiliriz elbet. Zamanı kurtuluş sebebimiz yapabiliriz. Zamanı ilmek ilmek işleyebiliriz. Gelen yılın günlerinde cenneti kazandıracak işler yapabiliriz. Önümüze gelen her yeni günü kendimize güzel bir şahit yaparak ahirete yollayabiliriz. Her yılın başlangıcı aslında bizlere bu mesajları veriyor. Ancak üzülerek ifade edelim ki başka dinlere, başka kültürlere, başka dünyalara ait sembolik unsurlar yılbaşı ile bütünleştirilerek bir tüketim kültürüne dönüşmüştür. Daha endişe verici olanı ise geleceğimizin teminatı olan çocuklar üzerinden bir kimlik ve kültür erozyonu gerçekleştirilmesidir. Ömrümüzden bir sene gittiği halde sanki bir sene kazanmış gibi zamandan intikam alırcasına kendini ve değerlerini unutarak kendinden geçerek günaha girmek ne kadar hazindir. Emek harcamadan zengin olmak arzusuyla kumar, talih ve şans oyunlarının peşinden sürüklenmek ne kadar üzüntü vericidir. Gönül ister ki her yılın başlangıcı insanoğlunun iç içe geçmiş muhasebelerini yaptığı, kendi insanlığını yeniden bulduğu bir milat olsun. Değerli kardeşlerim, her yılın başlangıcı ömrümüzden geride bıraktığımız yılın muhasebesinin yapıldığı vakittir. Yeni bir yıla daha kavuşturduğu için Cenab-ı Hakk'a şükretmemiz gereken vakittir. Zamanın sahibi Cenab-ı Hakk'a karşı kulluğumuzun şuurunda olma vaktidir. Günün beş vaktini secdeyle anlamlandırmaktır.
Durduramadığımız vakti yüreklerimizle doldurmaktır. Bu fani dünyadan ebedi cenneti çıkarabilmektir. Yeni yılın ifade etmeye çalıştığımız bu güzellikleri elde etmemize, gerçek anlamda insan ve mümin olmamıza vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Hutbemi bir hadis-i şerif mealiyle bitiriyorum. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabtan birine şöyle nasihatte bulunuyordu. Beş şey gelmeden önce beş şeyin değerini iyi bilmelisin. Ölümünden önce hayatının, meşguliyetten önce boş zamanın, fakirliğinden önce zenginliğinin, ihtiyarlığından önce gençliğinin ve hastalığından önce sağlığının. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam, kelamullahil melikil azizil allam, kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam, ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. E'ûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. İlâ âhiril âye. Sadakallâhul azîm.